Ahmet'in askerlik anıları part bir. Evet, dinlemedeyiz.
Öyle deme, öyle deme ya.
Tamam.
Ama gerçek yani.
Tam gerçek yaşanmış birebir olay.
Gerçek birebir olay yani.
Tamam.
Askere karakolun bahçesinde
Bu arada Ahmet abimizin ısmarladığı vişne suları da geliyor. Soğuk. Teki iki lira. İçmek isteyen Güneş Çay Evi'ne buyurabilir.
şey, şey ver abi. Karakolun bahçesinde top oynarken karpuz lambanın biri kırıldı. İki tane kapının önünde karpuz lambalar vardı büyük.
A- aydınlatma ışıkları, karpuz lambalar.
Aydınlatma kırıldı.
He.
Neyse karakol komutanı o günkü nöbetçi dedi ki gelin bunun bir tanesini bulun getirin. Teki kırıldı ya.
He.
Gittik aradık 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 çarşıyı talan ettim bulamadım. Gece devreye çıktım muhtarlığın önünde vardı.
E.
Arabayı çektim, söktüm, getirdim karakolun bahçesine taktım. Ertesi gün oldu sabah geldi muhtar geldi dedi ki ya dedi orospu çocuklar dedi karpuz lambayı çalmışlar.
<laughs> Siktir. Şikayete geliyor yani. <laughs>
Eyvallah vallahi şikayete geldi ya.
E.
Dedim muhtar dedim öyle deme ayıp dedim. <laughs> İhtiyacı olan biri almıştır dedim.
<laughs>
Adam sırf ona şikayete geldi ya sabah saat sekiz. Karpuz lambayı aldım diye. Diye orospu çocukları diye gelmiş karpuz lambayı sökmüşler diye.
Karakol komutanı tutanak tuttu mu?
Yok. Ya ne tutacak.
Tutmadılar değil mi? Yani yırttın.
Yırttık oldu.
Paçayı kurtardın.
Kurtardım.
Eyvallah. Askerlik anılarımız part ikiye devam edeceğiz arkadaşlar. Yakın bir zamanda.